Aa, affedersiniz bayım. Size yardım edebilir miyim?
Hayalet!
Hey bayım, bir şey unuttunuz. Hey! <laughs> Şuna bir bakın, bir yavru deve kuşu. Demek senin adın Ozzy. Hmm, yüz yirmi bir Kestane Sokağı. Oh. <laughs> Sanırım seni benim teslim etmem gerekecek. Beni takip et Ozzy. Böyle şeyler yememelisin Ozzy. Sonra hazımsızlık çekersin. Olamaz. Ozzy, şimdi sen burada bekle. Bu şemsiyeyi geri götürmem gerekecek. Bu seni teslim edene kadar güvenlikte olmanı sağlar.
Şimdi sizlere polis ekiplerinin ilginç hikayelerini anlatacağız. Pekala dostlarım, artık başlayalım. Öndeki arabadalar, izleyin onları. Pekala Murphy, av köpeklerini salıver.
Ozzy, buraya gel.
Hayalet!
Aa, işte sonunda geldik Ozzy. İşte yeni evin.
Aa, sonunda gelebildin. İçeri gel, içeri gel. Ben de seni bekliyordum.
Şey, sanırım Ozzy ile yeteri kadar ilgileneceklerdir. Doldurulmuş hayvan. Oh, zavallı Ozzy. Çok geç kaldım. <laughs>
Kıpırdama. Seni doldurmak için hazırlamalıyım.
Dur, küçük arkadaşıma dokunmaya kalkma sakın.
Aa, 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 hayalet!
Ozzy, artık başın derde girmez.